Hepinize selamlar arkadaşlar. Bir 5-6 gün ara verdim. Hemen geri geldim. Hemen. Gördüğünüz gibi karakteri aldım. Gidecekmiş. Umarım kastığım kupalar geri gitmez. Evet. Bu karakteri kasacağız. Kostüm alacağız. Ama kostüm daha gelmemiş. Buluruz, buluruz, alırız. Olmazsa bunlardan birini alırız. Sıkıntı yok. Evet, devam edelim. Karakteri bugün 700'e kasacağız. Gördüğünüz gibi. Yükseltelim. Aksesuar. Hangisi olsun? Abi ben onun tercihindeyim ya. Sizi bilmem ama ben onunla oynamak istedim. 700 kupa veya 800'e kadar sıralamaya çıkmayı düşünüyorum. Hatta hemen beraber bakalım sıralamaya. Hiç bakmadım. Çıkabileceğimden de emin değilim. Yerel VC'de toplam kupada 551.yiz. Yeah, bu beni gururlandırıyor. Evet, evet. Aa, Şili'de de varım ben. Evet, devam edelim. Neden o karakter? Heh, burada. Bakıyoruz şöyle gördüğünüz gibi ilk 10'a falan gireceğim. İnşallah. İlk 10'a girilir ya. Girilir girilir inşallah. İnşallah. Ama ilk 50'ye %100 gireceğim. Hatta sıralamada 1915. İlk maçımızı alalım şöyle. Kasmıştım birazcık. Olsun, devam edelim. Abi o kare şeyinden ise bunun suikastçılara karşı falan daha iyi iş çıkartabileceğini düşünüyorum. Bakalım, alanı gözükmüyor. O birazcık üzdü. Karakterden bahsedeyim. Abi bununla da eğimini kaçıran adamın ne diyeyim yani artık oynamasın bu oyunu. Karakter yüksek zayıf tabi biraz. Sıra bak orada farklı bir aksesuar olsaydı. Ne olacaktı bilmiyorum. Evet. Götüne sülük gibi yapıştım adama. Tek yedik ama. En çok sinir gittiğim şeylerden biri bu işte. Küçüklükte ölmek. Ben bunu hemen bir kasıp geleyim. Bekleyin.
Aslında size göre saniyeler ama bana göre saatler bile sürebiliyor. Evet, burada bir 10 mesajımız varmış. Onu alalım. Evet, burada yayını açtım. Çünkü kadar oldu. Tabii ki de kasmaya devam edeceğim. Amacım size sıralamayı göstermek. Ben de kastımdan beri bakmadım. Bakıyoruz. Evet, hızlıca girip göstereceğim. Evet, göstereceğim. Evet, savaşçılardan buradan gördüğünüz gibi. Neredeydi lan o? Velato. Evet. Evet, seçtik. Gördüğünüz gibi buradan 400'e kadar nasıl çıktım ben abi? 200'de kim var ki oğlum? Aa, bunlar bu kadar azmış. Kardeş o zaman biz bunu temizledik ya, ne dersin? Evet, yanlışlıkla star hediyesine elim kaydı. Ve Ender yazdı. Bu üzücü. Eğer maçı kazanırsam sıralamada ilk 200'e giriyorum. Dostum. Evet, daha demin çıktım ve sakin kalmalıyım dostum. Bok gibi dostum hayat. Evet. İki el atalım da size keyfimiz yerine gelsin be dostum. Daha demin Tutix falan izledim. Gaza geldim. Bakalım ne olacak.
Rules are my secret weapon.
Bak kardeş. Alırım naklini. Hay eline yerine be. Koltuğu da benim yetenekten versek keşke. İyi bak. Salça olmayı çok severim. Evet, ben salçayım. Evet, ben gerçek hayatta da salçayım. Ben insanım. Ne diyorsunuz? Git. Git. Tamam oldu. Sakin. Sakin kal reis. Bak çocuğum, bana vurma. Bana vurma. İmparator. İmparator. Salak.
Intelligence wins. Number one.
Hayır. Dost olmak istemiyorum imparator. Seni öldüreceğim. Ama çok sıkıcı oluyor. Çık artık. Kendi alana ölme. Ölme kendi alana. Ölme. Ölme mal. Tamam, ölmedi. Ez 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 soğuk baklava. Enfes severim gel.
Abi bu kadar kolay alamazsınız ya.
Time for a game-changing I got
Aa, soğuk baklava. Enfes adamım. Ağzının tadını biliyorsun.
21.
Ha, elimin ayarını çok seviyorum. Tak. Harbi diyorum elimin ayarını.
Fix bad game design.
Çok seviyorum dostum. Artı 7. Ciddiyim. Böyle kazanırsak sıralamadayım. İnşallah. Win almam gerekiyor. İyi tamam. Gene tank mank gelmedi yani bana böyle maydanoz olabilecek. Kardeş sen kimsin ha? Dur hatırlatayım. Ama ben
You clearly forgot to
Sigma'yım dostum. Git. Oyunun başından bana salça olma bak.
Intelligence wins.
Hayır robotunun. Abi oyun akışını değiştiriyor harbi. Boklardan geliyorsun sen bana. Salak. Git. Sal peşime. Aptal robot. Al işte. Byron'a niye kafa atayım ben şimdi? Sal lan beni sen de. Geri zekalı.
The one with the
Git artık git. Millet robot kesmek istiyor ama bu mal benim etrafımda dolaşıyor. Git. Kessinler seni. Aptal. Gidin artık etrafımdan. Gidin. Nedir benim sizden çektiğim ya? Git. Devam edelim. Harbi nedir benim bu robottan çektiğim? Hadi salmıyor sana. Sal beni. Sal beni. Sal.
Is key, everyone.
Hele tık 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 tık. Tamam şöyle yapıyoruz değil mi? Bu beni azıcık eser ediyor böyle. Gel hele hele. Tak tak tak. Tak. Ay annen. Tak. Bu kadar basit. Ben direkt Max oynayacağım. Byron kardeş. 4 yük mü? İyi. Bak o robot bana gelsin. Bu sefer bana gel. Ama istediğinde mi? Ayıp edersin. Gelir bir de estağfirullah. Evet işte gördüm seni Veloto ama kaçtın. Öcü alınacaktır parantez içinde. Bu kim? Evet tamam severiz. Evet kardeş güle güle. Bu ne boktur ayol. Bak kardeş 9 level'sın ama bak yemeyiz biz onları.
Lucky.
Evet kardeşin yükünü almaya şeye gidiyorum. İyi iyi iyi.
Rules, rules.
Bu el bizde ya.
Bu el bizde artık.
Time for a game-changing play.
Videonun sıkıcı geçmesin diye rushlayacağım. Ben öyle bebeğim. Evet, bok var. Bok var. Harbi bok var ama sende. Tipine sıçtı. Ez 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 ez. Ve size gösteriyorum. Dünya değil. Savaş günü. Aynen. Savaş gününü göstereyim. 4 4 4 4. Evet, yenilgi falan filan fıstık. Çok iyiydi ama. Evet. Şöyle bekleyin. Hemen göstermem lazım size. Evet. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi 193.yüm. Hemen göstereyim yerimi. Ama bu daha bitmedi. Bunun daha ilerlemesi olacak. Ama ne kadar düşükteymişim ya. Yükseleceğiz. Dünyada girebilir miyiz? Bir dümenden ona bakacaktım ama attı oyun. Evet, dünyada sıralamalar bu şekilde. Yok dayı, burası bizi bozar ya. Şimdi sen buraya bok girersin diyor. Evet doğru, bok girerim ben buraya. Evet, burada da yok anasını. Devam edelim. Canı sağ olsun, canı sağ olsun beni koymayan. Yurdunu çok seviyorum yani. Evet, biz kasmamıza devam edelim. Açacağım. Yükselince açacağım. 300'de falan veya 500'de açacağım bu kaydı. Görüşürüz canlar. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Like de atın. Rica ederim. Evet arkadaşlar, video uzun sürmeye başladığı için yine bir karar aldım.
Time for a game-changing play.
Arkadaşlar ben bunu 300 yapıp bırakacağım.
Silence is golden.
Böyle bir sohbet yorumu olarak sohbet
Time to get organized. Time for a game-changing play.
edelim diye yayını. Abi sizden isteğim şu, kanalıma abone olursanız
Time for a game-changing play.
bu küçük kanalda bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Diğer videolarım 9-10 görüntülenme almış. Bak bu benim harbi çok hoşuma gitti. Hani bir sadece tanıdığım izlerken sizin o 9-10 görüntülemeniz ciddi olarak beni aşırı fazla gaza getirdi.
I demand a reroll.
Bunun için nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Ama harbi içten olarak teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi 300 olarak da Kaldım. Evet ve Edgar'ın malı eliyle açtım, dondurdum ve öldü. Evet, gördüğünüz gibi 303 oldum arkadaşlar. İnanmayanlar sıralamadan da bakabilirler tabii ki de. İnanmamak sizin kararınız. Her neyse göstereceğim. İtibara geçelim. Liderlik. Bugün de böyle bir video atmış olduk. Rica ediyorum lütfen ama lütfen abone olursanız benim için çok hoş olur. İstediğim yemek yerken açıp beni izlemeniz, canınız sıkılınca açıp beni izlemeniz. Canlı yayınını da geçeceğim en yakın zamanlarda. Gelen olur mu bilmem. Şöyle gördüğünüz gibi 139. sıradayım. Bakabilirsiniz. Hemen göstereyim. Bakın buradayım. Tek başıma yeni bir kulüp oluşturmayı düşünüyorum. Umarım gelirsiniz. Shorts'lara da başlayacağım yakın bir zaman içerisinde.
Cheat mode enabled.
Kalın sağlıcakla kalın arkadaşlar.